Evet, 3. ünite yeni nesil ünite değerlendirme test 1 soru 1. Kazım Karabekir Paşa'nın hayatı verilmiş. Verilen bilgide Kazım Karabekir ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Burada Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bir partidir. Demek ki siyasi faaliyetlerine değinmiş. Diğer taraftan milli mücadele döneminde yapmış olduğu çalışmalar vurgulanmış mıdır? Milli mücadelede büyük hizmetlerde bulundu. Milli mücadele döneminde Edirne Milletvekili ve Doğu Cephesi komutanı olarak görev yaptı. Bu da B seçeneğini doğrular. Sosyal ve kültürel çalışmalar var sevgili arkadaşlar. Çünkü burada Gürbüz Çocuklar Ordusu adıyla bir yetim çocuklara babalık yapmış. Yurtlar açmış, okullar açmış. Bu da sosyal ve kültürel çalışmalarına değindiğini kanıtlar. Burada eğitim hayatının nerede tamamlandığına vurgulu yapılmamış arkadaşlar. Hem Harbiye Mektebi'ni hem de Harp Akademisi'ni birincilikle bitirdi demiş. Ama eğitim hayatını nerede tamamladığı söz konusu değildir verilen metinde. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, 3. ünite yeni nesil ünite değerlendirme test 1 soru 2. Burada buna göre Kuvayi Milliye Birliklerinin kaldırılmasında aşağıdaki nedenlerden hangisi etkili olmamıştır diyor sorumuzda. Şimdi burada fakat Kuvayi Milliye güçlerinin subaylar emir ve komutasındaki hareket eden düzenli ordular karşısında kesin sonuç elde etmesi mümkün değildi. Bu da düşmanı yurttan atacak güçten yoksun olmalarını doğrular arkadaşlar. Bundan başka Kuvayi Milliye Birliklerinin ihtiyaçlarını karşılamak için bölge halkını zorla silah, yiyecek ve para topluyorlar demiş. İhtiyaçlarını karşılamak için halka baskı yapmaları da etkili olmuştur diyebiliriz. Bu davranışların da halkın bir kısmının Kuvayi Milliye bakışında olumsuzluklar yaratması vurgulandığı için milli mücadele hakkında olumsuz bir izlenim oluşturmaları da etkili olmuştur diyebiliriz. Tabii bu da silahlı direniş birliklerinden oluşmalarını olumsuz bir durum değil. Yani Kuvayi Milliye zaten silahlı direniş birliğidir ama düşmanı yurttan atacak güçten yoksun olmaları, ihtiyaçlarını karşılamak için halka baskı yapmaları, milli mücadele hakkında olumsuz bir izlenim oluşturmaları metin içerisinde vurgulanmış ve bunlar düzenli ordunun kurulmasına etkili. Ama silahlı direniş birliklerinden oluşmaları olumsuz bir durum değil ve düzenli ordunun kurulmasına yol açan bir durum değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, yeni nesil ünite değerlendirme soru 3. İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan'ın yer aldığı Londra Konferansı 23 Şubat 1921 tarihinde başladı. Konferansa Osmanlı Hükümeti ve TBMM Hükümeti birlikleri katıldı. TBMM Hükümeti'nin Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey, Osmanlı Hükümeti'nin ise Tevfik Paşa temsil etti. Tevfik Paşa konferansta ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan TBMM'ye bırakıyorum dedi. Sözü alan Bekir Sami Bey ilk olarak Anadolu'nun boşaltılmasını istedi. Misak-ı milli kararlarından bahsederek Türk halkının haklı davasını ve bağımsız yaşama isteğini anlattı. İtilaf devletleri bu haklı istekleri kabul etmedikleri gibi Anadolu'yu boşaltmada razı olmadılar. Bunun üzerine konferans barış adına bir sonuç alınamadan dağıldı demiş. Şimdi burada TBMM hükümeti makul isteklerden bulunuyor. Ve Misak-ı Milli'yi dünya kamuoyuna duyuruyor. Yani ben Anadolu boşalt, Misak-ı Milli kararlarından bahsettiği için B seçeneği doğru. TBMM hükümetin barış yanlısı olduğunu göstermeyi, tabi burada yine makul çözümler getiriyor. Yani bu şartlarımızı kabul edin. Biz sıkıntı yaratmayız. Savaş son bulsun. Barışçı bir yaklaşım var. Zaten Avrupa'da da Türkler barışa yanaşmıyor diye bir propaganda söz konusu. Dolayısıyla barış yanlısı olduğunu göstermeyi amaçlamıştır diyebiliriz. Hakkımızda yapılan olumsuz propagandaları etkisiz hale getirmeyi daha demin de bahsettiğim gibi Avrupa'da Türklerin barışa yanaşmadığına yönelik bir propaganda söz konusu. Biraz daha kendi yorumunuzu katmanız gerekiyor bu soruda. Hakkımızda yapılan olumsuz propagandaları etkisiz hale getirmek, TBMM hükümetin barış yanlısı olduğunu göstermek, Misak-ı Milli dünya kamuoyuna duyurmak temel amaçlardır. Ama Sevr Antlaşması'nın maddelerini yumuşatarak kabul ettirmek TBMM hükümetinin amaçları arasında yer almaz. İtilaf devletlerinin amaçları arasında yer alır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, yeni nesil ünite değerlendirme test 1 soru 4. Buna göre Kütahya Eskişehir Savaşları ile ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır demiş sorumuzda. Burada Eskişehir, Afyon ve Kütahya hattını ele geçirmek istiyor Yunan orduları. Bu da Yunanların stratejik noktaları ele geçirmek ve milli mücadele hareketini etkisiz hale getirmek istediklerini doğrular. Zaten ikinci maddede Büyük Millet Meclisi'ni ve ortadan kaldırarak milli mücadeleye son vermek vurgulandığı için A seçeneği doğrudur. Yunan ordusu maddi ve manevi olarak desteklenmiştir diyor. Türk ordusu Yunanlara karşı kalıcı barışlar elde edememişti. İngiltere aldığı iki yenilgiye rağmen Yunan ordusunu araç gereç açısından destekleme kararı aldı demiş. Bu maddi açıdan güçlendirildiğini gösteriyor. Yunanistan Kralı Konstantin İzmir'e kadar gelerek Yunan ordusuna moral vermesi de manevi alanda güçlendirildiğini gösterir. Bu nedenle B seçeneğimiz de doğrudur. Türk ordusunun başarısız olmasında iklim şartları etkili olmuştur. Metin içerisinde vurgulanmamış, böyle bir durum söz konusu değil. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Mustafa Kemal orduyu Sakarya'nın doğusuna çekerek doğal bir sınır oluşturmayı amaçlamıştır diyor. Türk ordusunun başlattığı karşı taarruz başarılı olamayınca ordumuz Mustafa Kemal Paşa'nın direktifleri doğrultusunda Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekildi. Bu da Sakarya'nın doğusuna çekerek doğal bir sınır oluşturmayı amaçladığını gösterir. Kendi yorumumuzu burada yine katmamız gerekiyor. Bu nedenle C seçeneği yanlış olduğundan sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.